Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Başbakanın koruması olma oyunu oynuyoruz. Onu bütün tehlikelerden korumaya çalışacağız. Mermilerden, suikastçilerden, katillerden. Yapmasak mı? <laughs> Oyunumuza başlamadan önce şu anda Twitch'te canlı yayındayız. Hi YouTube, merhaba herkese selam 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 selam. Burada sen de Twitch yayınlarını kaçırmayıp chatte bizimle birlikte oyunları izleyip aynı anda yorum yapabilirsin. Aşağıda canlı yayın linkleri var. Hazır mıyız? Başbakanın koruması olacağız. Türk, Türkiye ile alakası yok bu oyunun. Onun için canımızı veririz. Ölmeyin başkanım. Bok gibi bir atlayıştı. Başkan öldü. Neyse ne sıkıntı yok. Öldü sadece. W A S D koşuyoruz. S sağ tık slow motion. Solla dalış. Başkanım ölmeyin. Hayır. Allah, saçı da kaldı. Boku çıktı yine. Neyse sıkıntı yok. Amerika'yı ben yöneteceğim artık. Tamam olacak olacak olacak, tamam yapıyorum. Başkanım. Hı! Ah tamam kaçtı. Neyse kurtuldu galiba. Çok da akıllı değilmiş herhalde. Arkayı dönüyor, o tarafı selamlıyor. Geliyorum. Buradan mükemmel bir atlayış. Başkan! Ağzına sıçayım. Merminin önüne geçsem direkt. Merminin önüne dursam beni vursa. Beni vurun. Oh! Beni vurdu harbi. Headshot yedi. Kafamız ne kalınmış. Mermi bize çarptı, ölmedik. Tuttum. Ah kafama çarptı gene. Gördün mü, gene headshot attım. Bilerek adamı öldürtüyorsun. Hayır canım, birkaç canı var onun ama mermiye kafa atıyorum. Sana da atarım. Biraz deli bir korumayım ben. Hayatını kurtardım ya, gaza geldim. Bu ne, duvar mı var önümde? Başkan! Başkanım! Kurtardım. Mermiye kafa atan erkek gibi erkek.
Of erkek ya.
Buradan böyle devam edeceğiz. Tamam. İlk başkanımız ilk şeyinde kurtardık. İkincisindeyiz şimdi. Bu ne ya? Ağzından para dökülüyor başkanımızın. Ya nasıl bir başkansın sen? Bana para ver yoksa ölürsün. Başkanın konuşma yaptığı şeye bak. Ağzına para döküyor. Ne iğrenç başkanlar var. Geliyorum başkanım. Hu! Yakaladım sizi, merak etmeyin. Ya sizi hep vurmaya çalışıyorlar. Anlamıyor musunuz artık yani? Bu şov mov bıraksanız öleceksiniz. Bu ne? Bayağı uzaktayım galiba. Ay düştüm. Düştüm, durun düştüm. Düştüm düştüm, vuracaklar adamı. Geldim lan. Geldim gari. Oh son anda lan. Ama iyi oynuyormuşum bu oyunu bak. Bir tuşla döner tekme atabiliyorsun. Aa! Harekete bak. Dur bakayım. Victory pose, hip hop dance, capoeira kick, Z backflip. Adam ölüyor şu, o sırada da. Bak tuşlara bak. Bir Z var. H var.
Bire basınca da hip hop dans yapıyor. Tekme atıyor. Bir saniye, bir saniye hocam, bir saniye. Hı! Atamadım. Dur kafasına şuradan tekme çıkarsam. Ya aptal herif. Hı! Gitme lan oraya. Gitme lan oraya. Oğlum gitme oraya, gitme oraya. <laughs> Başkana aparkat çıkardım ters tekmeli. Ne oluyor? Eğilip geliyorum. Başkanım durun. Başkanım öleceksin. Ters tekme. Ah be, çok geç kaldım. Başkanım. Ters tekme. Fu! Kurtarma şeklini görüyor musun başkana? Alttan ayaklarından çıkardım. Yürüdü dilleri kılık içmeli gözleri derya deniz. Kurtardım onu. Lan bu paraları maraları kim koyuyor benim önüme ya? Yuvarlanıyorum. Ya ben ayakta duramıyorum. Ayakta duramıyorum ki. Adam öldü.
Fark etmedi.
Tamam. Geliyorum başkanım. Ya şu paralarınızı çeker misiniz? Bu, bu kadar parayı sen hangi maaş?
İki buçuk milyar maaş.
Bu kimin parası şimdi? Nasıl bu kadar paran var senin başkanlık yaparak? Hı, buradan şöyle atladım. Kalk ayağa, kalk ayağa. Ya kalk ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk. Hı, sağa dön, sağa dön. Kral ayağa kalk. Merdivenlerde yürüyemiyorum ki ben bu adamı nasıl hayatta tutuyorum.
Unutmak öyle kolay mı sandın kolay?
Şu arkaya atladım. Gerizekalı yürümeyi öğrenirse, yürümeyi öğrenemiyorum ki duvara çarpıyor. Geldim. Bence tek yol şuradan şöyle en aşağı kadar uçmamız. Şöyle sağa çek, sağa çek. Adam jöle gibi, adamın ağzına sıçayım ya. Kalk ayağa kalk lan, ayağa kalk. Ah. Dıdırıdıril, elli kılıç içmeli gözleri derya deniz. <laughs> Şuradan şöyle sağlamasına uçsam anca öyle olacak gibi. Çünkü bu merdivenlerde takıldığı müddetçe asla ayağa kalkmıyor. Ha, kalktım. Geliyorum. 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 Durdum önünüzde başkanım, merak etmeyin. Ölürüm sizin için. Ölürüm. Vur lan. Ah. Ah. Mermiye kafa atan adam. Kurtardık. Kurtardık bir şekilde. Aranıyor. Donald Trump. bir milyon dolarlık ödül konmuş başına başkanımızın. Ya başkanım ben bunu kim yap? Bunu kim bunu kim tasarladı ya? Ben sizi kurtarmak için niye böyle bir aksiyona giriyorum ya? Çayın başkanına lan. Al lan. Hı. Al, kurtuldun işte. Ya hocam ben seni ulaşmayayım, sen ölmek mi istiyorsun? Niye bu bu şov ne yani orada duruyorsun? Bu şov ne orada duruyorsun?
Oğlum senin artistliğin kime?
Öldü de kurtulduk. Ah ah ah. Ah. Bunların üstüne mi çıkacağım?
Sniper'ı indireceğim. O sniper bayağı da belirli bir yerde duruyormuş bu adam. Hı, yıkıl. Sniper'ın kuleyi devirdim. Vurdu mu? Vurmam, vurmadı herhalde. Göremiyorum. Ayağa kalksana bir bakalım. Ayağa kalksana oğlum. Jöleye dönüştü adam. Şu an komple bir jöle artık. Kalkmıyor da. Kalkar mısın bir? Başkanı kurtardık ya, para verecek bize. Al lan. O üstüne burger düştü. Donat düştü baskenin üstüne. Ha böyle tekme de atabiliyormuşuz. Niye bu tuşu göstermiyor tuşların arasında madem tekme de atabiliyoruz? Başka tuşlar var mı? Aa, başka tuşlar da var. Tuşlarda yazmıyor ama. Bu ne? Otobüs şoförü. Ne yapıyor? Başkanı mı yiyor bu? Kalp masajı. Kalp masajı. Kalp masajı yapalım. Başkanım ölmediniz. Ölmedin sen. Ölmedin. Uyan. Uyan. Suni teneffüs. Uyan. Öpeyim bir. Öpeyim belki uyanırsın. Bir saniye hocam. Bir saniye. Sana şöyle bir tekme çıkarayım. Bir tekme çıkarayım, kendine geleceksin. Bir tekme daha çıkarayım. Sağdan çıktı herif. Ben de jöleye dönüştüm gene. Ölmedi değil mi adam? Heh, saves. Tamam, kurtardık. O. O. A. A. Oh. Çok iyi lan. O. Hiç iyi değil. Geliyorum. <laughs> Çok iyi. Eh. Eh. İlk de yapmıştım ben. Tekte yapmıştım. Hı. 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 Ba- havalıyız bir de, farkında mısınız yani? Başkanım. Iskaladım. O kadar o kadar. Enes abi ağaçtan göremiyor. Ya sik. Solda merdiven var ama biz böyle bir korumayız, anladınız mı yani? O havamızdan geçilmiyor. Geliyorum. Bir değsene şu adamı, eğilsin ya. Göbeğinden vuruldu. Bu zombi gibi başkanı yesek ya. Başkanı yiyebilir miyim ben? Nerede o? Başkanı yiyeceğim. Şapkası da düşmüş. Yiyorum.
Hiç yakışıyor mu ağzına?
Hup. Hup. Hubili. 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 Geldim. Bu sefer kurtardım. Sıçarım, çekil lan. Koşarak çarptım. Atlamaya atlamaya gerek yok. Böyle tekme atsam. Bam. Okey, okey, okey. Tamam. Güzel. Kurtarıyoruz ya. Sıkıntı yok bizde. Ne oluyor? Ne oluyor? Ben nasıl kurtarayım adamı buradan? Kim vuruyor ki bu adamı? Geldim başkanım, geldim. Ama ben onu nasıl kurtarayım oradan? Ha, pizzalar uçuyor. Geldim. Dur şuna gideceğim. Geldim. Geldim.
Iskaladım. Bu sefer olacak. Geldim boş konum. Bok gibi geldim bu arada. Beni bir fırlat ya. Yetişemedim. <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Enes? Ne yapıyorsun? Ya vallahi yetişemiyorum. Iskalama ya. Ha? Aa, gene ıskaladım. Başkanım. Azıcık kafanı sola çek geri zekalı. Ha? Oh be. Ölmedin değil mi lan? Ölmedim de bana. Ölmedim de bana. Ya ayağa kalkabilirsem kontrol edeceğim. Kalk ayağa. Neredeyim? Kulede miyim ben? Başkan nerede? Başkan yok. Başkan ateşlerin üzerine dans ediyor bu sefer. Şuradan merdivenden in kardeşim. Tamam, merdivenden ineceksin. Niye kayıyorsun? Tamam, şöyle zıplayacağız galiba. Merdivende duramama problemi var bizim bodyguard'ın. Geldim. Hı! Geçme ateşlerde düşme. Ah. Çok iyi kurtarmadın mı chat? Sen ateşte bile olsan ateşini yolla bana duf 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 duf. Ateşini yolla bana duf duf duf. Ateşini yolla sen ne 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 gel benim ol özlerim ol. Başkanı kurtarmam gerekiyor. Bir başkanı kurtarmam gerekiyor arkadaşlar. Şuradan şöyle merminin önüne atladım ama headshot yedi. Of. Geldim. Oh, son anda lan. Harbi ucu ucunaydı. Bir teşekkür et be adam. Lan sarılmayı bırak, teşekkür et. Teşekkür et bana. Bana teşekkür et. Varilleri selamlama geri zekalı. Ben bur buradayım lan ben. Mükemmel bir atlayış ile aradan girdim mi?
Mükemmel bir atlayış.
Eğildim başkanı. Of. Ah. Nereye gidiyorsun acaba? Ne olayın ne senin? Spagettinin içine düşmek olayı, anladım. Spagettinin içine düşerken başkanı havada tutacağım. Ben spagetti olurum sizin için. Şimdi tuttum. Yakaladım. Bence böyle daha ölmüş olması lazım. Duvarlara çarptı herif. Ya komünist bilmem ne bir şeylerden sizi korumuşuz. He he he.
Kral.
Bunu mu oynadık? Bunu oynadık, bunu oynadık. Şimdi bu. Yes. Sona geliyoruz yavaş yavaş. Nasıl bir oyun oynuyorsak. Şuradan zıpladım. Buradan direkt mermiye koşmam lazım benim. Ah be.
Geldim. Vurdum mermiyi. Oh, kafamdan yedim. Oh, götümden demiş olabilirim. Bir yerimden yedim ama çok fena. Kra Trump'ı abi ölmeseydin daha iyiydi. Geliyorum, dayanın. Gelemiyorum, burası yıkılıyor çünkü. Zıplayarak geçsem. Evet. Geliyorum. Geliyorum, ölme. Sakın ölme. Sakın ölme. Hı! Sıçarım ağzına bak. Baya erken geldik. Ben öldüm. Sahneden düştüm. Hiç güvenliklerin canı cehenneme değil mi?
Hepimiz aynıyız.
Bu oyunun amacı ne? Bu oyunun amacı mermiye kafa atmak kardeşim. Öldü bak. Yetişemedim. Ama bu sefer yetişeceğim. Geldim. Yine yetişemedim. Bu sefer yetişeceğim. Tık sesini duyduğum an zıplayacağım. Oh! Pipimle kurtardım. Tam araya geldi. Hı. Yıkılıyor bunlar. Yıkılıyor bunlar. Hı. Allah, götümle dağları devirdim. Tamam da nasıl geçeceğim? Hızlı direkt space, direkt space, direkt space yapmam lazım. Hı. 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 Ananın gi. Bu ne ya? Geldim. Çekil. Çekil. Heykeli patlattı. Çelme takmazsam olmaz sana ya. Ha! Götüne vurdum. Hı! Sü! Sü hareketi yapıyor adam. Ya oraya niye sandalye koydunuz? Ben geçmeyeyim diye yapıyorlar bak. Ben geçmeyeyim diye bütün her şeyi yapmışlar. Bu başkan ölmeye çalışıyor. Valla. Pankartı yıktım kafasına. Ölmezsin herhalde. Ölmedi, ölmedi. Ah kafam, ah kafam, ah başkanım kafam. Fena oyun. Fena oyun. Yani güzel. Tadımlık mi minnak bir oyun. Son bölüm. Son bölüme mi geldik? Bir dakika, bunu mu oynadık, bunu mu oynadık? Bunu oynamadık galiba. Geldim. Aa, ben de öldüm. Başkanım yani dikenlerin yanında durmanız çok saçma değil mi ya? Onlar da sizi öldürebilir. Kafası oraya giriyor adamın zaten. Ya ölme adam. Şu erken zıplasam. Ey ayağını tut götünden. Dikenlere giriyor. Merminin önüne atlayayım. Mermi. Aa, biraz biraz erken. Şimdi. Aa, bak tam şimdi olacak. Allah belanı. Ben bunun tek yolu merminin önüne kafa atmamız galiba. Erken atlıyorum. Ah be. Oluyordu. Oh oh ah kalbim. Neyse. Bu benim o gecelerin alsın gündüzlerin o. Bu ne lan? Hapse koymuşlar adamları. Niye böyle bir şey yaptınız? Hıa! Sü! Sü yaparak kurtaracağım. Sü! Ölüyor ya, yetişemiyoruz. Kır buraları, kır.
Ya bir çekilir misin? Orada duruyorsun aptal aptal. Düş. Düş. Düşmesi lazım artık. Havada duruyorsun aptal adam. Şurada zıplayacağım. Tam şurada. İmkansız. Burada ölsün bence bu herif ya. Bence ölsün ya. Oh. Kodumu sü. Ne duruyorsun burada silahla? Bitiririm lan seni. Sü.
Adam yıkılmıyor.
Oğlum sen bana şekil vuramıyorum da. Tekme atayım. Oh. Bu koruma fena bir koruma. Bu silahlı adamlar daha iyi benden herhalde. Bekle dur. Kafasına bir tekme atsam yıkılır. Al lan. Ben ayakta duramıyorum ki. Ne bu olay ne? Başkanım geliyorum. Duvarları kıra kıra geliyorum. Neredesin? Ha burada. Tamam. Geliyorum lan. Geliyorum, açılın. Geliyorum. Kafese çarptım. Geliyorum. Geliyorum. Hani kafese çarptım. Geliyorum. Duvarları kıra kıra geliyorum. Ben geliyorum. Ben. Gittim gari. Çekilin. Hele. Ananı. Son anda. Galiba yetiştim mi? Yetiştim de son hız koşuyorum be. Duvarları kırıp geçiyorum. Nasıl yetişemiyorum? Yürüyeyim amına koyayım. Geliyorum. Bekle. Daha ölmesin. Bana ne? Hep ben mi kurtaracağım? Ama bizim karizmaya bak duvarları kırarken. Hızlı koşma da yok ki. Şurada zıplamam lazım. Çekil artık. Gene yedi kafasına. Aa, ölmeyeceksin lan. Ölmeyeceksin oğlum. Ölmeyeceksin. Nasıl geliyorum? Karizmayım. Gerçekten karizmayım. Eğil lan. Eğil. Oh. Oh. Ya başkanım bu kafesler ne için? Bu kafeslere insanları koymak çok vahşice değil mi başkanım? Sikeceğim başkanınıza. Öyle bir ucu ucuna basmam gerekiyor ki. O kadar saçma ki. Niye bu kadar zor? Niye bu kadar zor? Hıa! Çekil bombayı çek. Oh ölmedim. Ölme sakın. Önünde duruyorum. Önünde duruyorum. Hah kurtardım. Bu ne?
Bu ne?
Ya babacım sen mal mısın ya? Mal mısın? Dikenlere yürüyorsun ya. Gitme dikenlere işte. Gitme. Gitme dikenlere. Mal dikenlere koşuyor.
Heh? Yürürsen ağzına sıçarım. Lan yürüme. Yürüme oraya, yürüme. Hah, kurtardım. Bu ne, roket yapmış. E nasıl kurtaracağım ben bunu buradan? E ben nasıl kurtaracağım bunu buradan?
Nasıl kurtaracağım?
Roketlerin altına adam kafaları dayamış. De ben onu nasıl kurtarayım buradan? Ben buraya geldiğimde zaten ölüyor adam. Abi arkada merdiven var. Hayır, merdiven yok. Merdivenin ucu yok. Buraya nasıl çıkabilirim? Allah Allah. Bunun bir hiçbir yapılma yolu yok ki. Ben oraya bir kere çıkamıyorum. Bence bunu yapmayalım diye koymuşlar bu haritayı yani. Çok psikopat da bir harita. Roketin arkasına geç. Ha, buna değince uçuyor başkan. Tamam. Ona değeceğim çok hızlı bir şekilde de nasıl yapacağız onu? Hı. Allah. Ya bro. Mesafe imkansız buradan zaten oraya. Allah Allah. Oraya basacağız ama oraya basmaya yetişemem ki. Bu ne ama? Buradan çıksam. Yok ya, imkansız. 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 Yandan uç. Nasıl uçayım yandan? Abi eski videonu, abi videonu izledim abi, yandan uç. Yandan uçmak ne demek? Ha, anladım. Tamam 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 tamam, çözdük çözdük. Space'e basıp uçmam lazımmış. Tamam, sonu. Oyunun sonu. üç sniper a**ına koyayım, öl artık sen de bir adam o zaman. Uçuyorum.
Pardon. Buldum buldum. Bir çözümüm var. Bir çözümüm var. Hı! Nasıldı? Nasıldı kurtarış? Ne oluyor, adamın kafasına kayalar yıkıldı. Ama başkanım bir uçan tekme de çekmezsem olmaz şimdi. Neredesin? Neredesin? Kimle konuşuyorsun? Ben oraya nasıl çıkayım ya? Ya adam, ben oraya nasıl çıkayım ya? Kırı, kırılıyor mu? Kırılmıyor. Ne olacak peki? Bomba atıyorlar. Eee, benim oraya çıkmalık bir durumum imkansız. Buldum. Buldum, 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 buldum. Şuraya, oraya çıksam, oradan zıplasam, ananı, bunun kurtulması çok imkansız gibi geliyor ama hiçbir şey imkansız değildir. Bombaları havada tutamaz mıyım? Yok. Ne yapacağım? Ne yapacağım o zaman? İki push. Aa, bunu iteceğim. Aynen. Tamam tamam, buldum buldum. Burada uçarak uçarak oraya gidince bayağı zaman kazanıyoruz ama yanlış yere ittim. Sıçtık. İtme onu, itme, itme onu. Hah. Başkanım kayın inin aşağı. Kayın inin aşağı. Abi eski videoda da yapamadın, sorun yok. Hayır yaptım. Yapamadığım yok. Kalk ayağa çabuk. Ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk. Hemen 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 it. Tuttum havada bombaları tuttum. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Süper koruma. Bu ne amına koyayım? Bilmece üstüne bilmece üstüne bilmece üstüne bilmece ya. Sandalyeyi kafasına fırlat. Aha geldim. Geldim, geçtim hatta. Nasıl çıktım ben oraya kadar? Nasıl çıktım ben oraya kadar? Sandalyeden bir güç alıp ivme alıp uçuyorum oraya kadar. Hemen düzel, hemen düzel. Çekil, sarılma adamla. Sıçarım ağzına. Çekil lan. Vur lan beni, vur lan. Beni vur lan. Oh. Ben profesyonel oldum bu oyunda arkadaşlar. Bitecek bu oyun. Bu ne başkanım ya? Etrafta bir sürü sandalye var gene. Sevmiyorum ben sandalyeleri ya. Hı. Varil maril de var. Kalk ayağa.
Emir ver ona.
Adam bir eğime de, eğime denk gelmesin ya. Eğime denk gelince mal gibi düşüyor. Kalk ayağa, ayağa kalk, ayağa kalk.
Ya şınav çekiyor ya geri zekalı.
Ölmedi değil mi?
Ölmedi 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 ölmedi. Hala şınav çekiyor bak. Aa! Manyak mısın lan sen? Ya benim bölümü geçmem için verilen şey bu mu bana yani? Varillerin üstünde mi gideceğim? Bu mu gerçekten ya? Varilin üstüne çıkıp yürüyeceğim. Hup. Bro varillerle bir varilleri it bit. Ne yapacağım ben bu varilleri? İtsem varilleri azıcık. Yıkıldılar. Niye yıkılıyorlar? Buradan varile çıktım. Buna çıktım. Buradan zıpladım. Ananı